Merhaba, Akşam T V'desiniz. Gündem programıyla karşınızdayım. Türkiye ve dünya gündemine yansıyan sıcak başlıkları konuşacağız. Yayın konuğum Altınbaş Üniversitesi öğretim üyesi ve akşam nokta com nokta tr yazarı Eray Güçlüer olacak. Sayın Güçlüer, öncelikle hoş geldiniz Akşam T V'ye.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum Ezgi Hanım. Sağ olun.
Hocam, Rusya ve Ukrayna savaşı yirminci gününde bölgeden çok sıcak çatışma haberleri alıyoruz. Sizin de bugünkü yazınız çok çarpıcıydı akşam nokta com nokta tr'de ki biraz sonra yazınızın ara başlıklarıyla tabii programı detaylandırmak istiyorum ama yani bölgedeki bu Rusya ve Ukrayna bölgesindeki savaşın seyrini siz nasıl değerlendiriyorsunuz hocam? Nasıl bir gidişat var sizce bölgede? Buyurun.
Yani Rusya giderek daha büyük bir sarmalın içerisine giriyor. Enerjisini kaybediyor, gücünü tüketiyor. Ancak bütün bu yaptığı çabalara karşın net olarak beklediği amaçları beklediği süre içerisinde elde edemiyor. Yani Rusya'nın ciddi problemleri olduğu net bir şekilde ortaya çıkmaya başladı. Bakınız bugün yirminci gün. Normalde Rusya'yı biz kırmızı doktrin olarak adlandırırız. Yani kırmızı doktrininin motorlu kollarının günlük ilerleme hızı ortalama otuz kırk kilometredir. kırk kilometre desek yirmi çarpı kırk sekiz yüz, otuz kilometre desek altı yüz. Yani şu haritaya baktığınız zaman hiç sınırdan itibaren altı yüz kilometre derinliğe kadar gidebilmiş bir Rus birliği görebiliyor musunuz karadan? Göremiyorsunuz. Yok. Yani en fazla gidebildikleri Kiev, e, Kiev'le Belarus sınırı arasındaki mesafe de kuş uçumu yüz on kilometre.
Hı hı.
Yani dolayısıyla burada Rusların ciddi bir problemi olduğu net bir şekilde ortaya çıkmış durumda. Tabii bu e, Rusların e, beklenenden, beklenenden daha çabuk güçlerini e, tüketmeye başlaması diplomasi masasının daha erken kurulmasına da zemin hazırlıyor.
Hı hı.
Yani görüşmeler, barış görüşmeleri vesaire, bunların sebebi tesadüf değil ya da işte tarafların iyi niyeti değil, e, sahada güçlerini tüketmeleri, özellikle Rusya'nın sahada gücünü tüketmeye başlaması e, bir e, nasıl diyelim diplomasi masasının da daha erken, yani beklenenden daha erken kurulmasında sebebi oldu.
Hı hı. Hı hı. Hocam, bu noktada virgül atmanızı isteyeceğim. Yazınızla şimdi devam etmek istiyorum. Bugünkü yazınızın başlığı Ukrayna krizinde dengeler nasıl değiştiydi? Şimdi yazınızın Ee, çok önemli tabii ara başlıkları da var. Ee, Rusya krizine dair, Rusya ve Ukrayna savaşına dair önemli bir çarpıcı e, tespitleriniz var. Yine dünyanın e, yeni diplomatik başkenti Antalya diyorsunuz. Bu Antalya forumuna da, diplomasi forumuna tabii değiniyorsunuz ama şimdi bu Rusya ve Ukrayna savaşıyla tabii devam etmek istiyorum. Yazınızda şu başlık var. Rusların altı orduluk düzenli işgal birliklerine karşı nispeten zayıf yirmi dört Tugay'dan oluşan Ukrayna ordusunun savaşamayacağını düşünmek başlangıçta Ruslar için kolay bir tahmindi diyorsunuz ve tabii devamında da Ukrayna'da yaşanan çatışmalarının adını koyması e, gerektiğinden de bahsediyorsunuz. Peki e, ad koyalım mı hocam? Nasıl bir çatışma var? Siz hibrit e, savaşlarına tabii atıfta bulunuyorsunuz ve yoğun asimetrik savaş tabiriniz de var tabii Rusya ve Ukrayna savaşına dair. E, detaylandırmak istiyorum hocam, buyurun.
Evet, teşekkür ederim. Tabii editörümüz olarak sizin de yazıya katkılarınız için teşekkür ederim. Ee, şöyle söyleyelim şimdi, burada e, hani biliyorsunuz Rusların işte düzenli ordu birlikleri şeklinde, e, genellikle kırmızı doktrinde bir ve ikinci kademe tümenleri şeklinde e, mücadele gerçekleşir, taarruz ya da işgal gerçekleşir.
Hı hı.
Buna karşı e, Ukrayna ordusunun Rus ordusu karşısında o, yani zayıf kalıyor tabii ki. E, bu zayıflığını giderebilmek için cephe e, savunmasına ya da Rusların e, cephe tarzı, cephe, cephe tarzı taarruzi hareketlerine karşı mevzi savunmaya geçmediklerini görüyoruz.
Hı hı.
Mevzi savunma yapmadıklarını görüyoruz.
Hı hı.
Daha oynak, esnek, e, Rus kollarının derinliğe girmesine müsaade eden ama e, bu Rus taarruz kolları derinliğe girse de e, gücü muhafaza edecek şekilde Ukrayna ordusunun e, özellikle yerleşim yerlerine yakın alanlarda bitişik olmayan sektörel savunmalar yaptığı görülüyor. E, bu tabii durum e, ya de, derinliğe ilerleyen Rus taarruz kollarını dengeleyebilmek için e, özellikle yerel direniş unsurlarından, yani sivil insanlardan, asker olmayan sivil insanlardan ve Ukrayna'ya gelen silahlı gruplardan istifade edilerek e, bir anlamda gerilla tarzı, burkaç tarzı e, savaşı e, ya da mücadeleyi e, ne diyelim e, Ukrayna düzenli ordu birliklerinin simetrik harekatıyla birleştirerek e, Ruslara karşı daha asimetrik e, bir mücadele yöntemi, daha esnek, daha oynak e, ve daha asimetrik yöntemler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani nedir? İlerleyen Rus taarruz kollarının yan ve gerilerine karşı bozucu taarruzlar yapmak, e, daha gerideki ikmal noktalarda sivil direniş unsurlarının vurkaç eylemleri yapması, sahadaki kara savaşlarının e, nasıl bir karakteristiğini oluşturuyor. Ama bunun yanında tabii daha önemli üç tane e, harbin kaderini etkileyen unsur var. Birincisi, e, bakınız bu Ukrayna ordusunu şu an savunma ya da askeri, savunma tarzı askeri harekatını yöneten Ukrayna e, Savunma Bakanlığı ya da Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı değil.
Nedir? Değil.
Bunun altını çizeyim. Yani Amerikalı uzmanlar var, İngiliz uzmanlar var. E, bölgedeki çatışmaları bunlar yönetiyor. Yani aslında Ruslar Amerikan ve İngiliz e, askeri uzmanlarla savaşıyor.
Evet. Hocam bu noktada aslında Zelenski de bu yüzden de çok eleştirilmiyor mu?
Bunun adını koymamız lazım.
Çünkü işte savaş ilk başladığı zaman e, vizesiz Ukrayna saflarına savaşmak isteyen yabancı savaşçıları ülkesine çağırmıştı. Bu da aslında hani Ukrayna'nın e, bu tutumu da e, eleştiriliyor aslında uluslararası diplomaside. Yani artık mevzu Ukrayna ve Rusya değil, işte Ukrayna ile birlikte olan işte Amerika, Avrupa Birliği, e, Almanya, İngiltere şeklinde e, bir ittifak olarak da yorumlanıyor dediğiniz gibi. Buyurun.
Ee, evet Ezgi Hanım, yani burada e, şunu görmek lazım. Ukrayna Savaşı Rusya ile Ukrayna arasında cereyan etmiyor efendim. Yani Rusya ile Amerika ve Batı arasında aslında Doğu ile Batı'nın bir mücadelesi olduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
Ee, bunu işte e, yani o zayıf kuvvetleri Rusya karşısında dengeleyici, güçlü hale getiren e, aslında bilim ve teknoloji. Yani bunu çok net söyleyebilirim.
Hı hı.
Uzmanlık. Yani o askeri uzmanların baştan itibaren Ukrayna ordusunun erimesini önleyecek şekilde e, kritik, yani daha doğrusu savunmaya imkan veren alanlarda e, Ukrayna ordusunu sektörel savunma şeklinde gruplayabilmeleri e, yani gerçekten çok e, başarılıydı. Yani biz de oldukça başarılı buluyoruz. Çünkü bunlar bir süre sonra sabit mevzi savunmasını bırakıp e, Rus taarruz kollarının e, hassas noktalarına e, karşı taarruzlar icra edilecek şekilde aktif savunmaya geçebildiler.
Hı hı. Hı hı.
Tabii burada askeri uzmanların yanında, yani süreci yöneten askeri uzmanların yanında efendim e, anlık istihbarat alabilme kabiliyetleri çok önemli.
Hı hı.
Yani üç tane önemli husus var. Birincisi anlık istihbarat alabiliyorlar. Yani Moskova'dan bir füze atılmadan önce Ukrayna'da nerede düşeceğini biliyorlar. Ona göre tedbir alıyorlar. Zaten Rusların özellikle hava indirme yaptıkları bölgelerde, yani asker indirdikleri e, paraşütle ya da helikopterle asker indirdikleri yerleri önceden Bilebildikleri için e, buralarda Rus askerlerini bekliyorlar ve o indirme yapan Rus askerlerin çoğu tek mermi atamadan etkisiz hale geliyor.
Hı hı. Tam da hocam yazınızın tam o bölümüne e, hemen giriş yapmak istiyorum. Siz de oraya geldiniz. Yazınızın ara başlığı şu: Ruslar en riskli operasyon neden Kiev'in batısından yaptı de, e, başlığınız bu. Ve e, Ruslar ilk günden itibaren Kiev yöntemiyle Batı'nın bağlantısını kesmek için yaptıkları hava hücumu ve hava indirme saldırılarında başarıya ulaşamadılar e, diyorsunuz. E, ve peki bunu biraz detaylandıralım hocam. Buyurun.
Olur. Yani şimdi bu çok önemli. Hani e, Batı'dan destek aldığı müddetçe Kiev yönetimini devirmeleri çok zor Rusya. Onu söyleyeyim.
Hı hı.
E, çünkü çok çok enteresan destekler alıyorlar. Yani burada sadece gıda, yiyecek falan almıyorlar. Yani dünyanın en gelişmiş tank savar silahları geliyor. Bakınız Javelinler, Javelin silahlarını hiç küçümsememek lazım.
Hı hı.
E, bir anda Rus tanklarını bir anda durdurdu, manevra kabiliyetlerini ortadan kaldırdı. Çünkü her bir Javelin her bir, bir adet tank demektir yani. Bin tane Javelin varsa bin tane tank demektir yani. Yani düşünün, bu kadar etkili bir silah.
Hı hı.
Yani R P G gibi falan değil, klasik değil. Ee, hani burada lazer güdümlü atmosfer sistemiyle çalışıyor. Tankı bir kere görmesi yeter. Ee, imha ediyor. E şimdi bunu binlerce verdiler ellerine. Ne oldu? Binlerce tank imha oldu Rusların. Hani ikincisi çok enteresan bir gelişme yaşadı, yaşandı e, dün.
Hı hı.
Ya, özellikle e, bunu çok net gördük. Ruslara karşı e, evvelden Stinger hava savunma sistemleriyle e, mücadele edildi ve binlerce Stinger füzesi verdiler. E, bir Stinger füzesi verdiler ama e, dünkü e, saldırılarda, Rusların saldırısında havada Rus füzelerinin vurulduğunu gördük. Bunu sadece Stinger'la yapamazsınız.
Hı hı.
Bunu orta irtifa e, hava savunma füzeleriyle yaparsınız. Bu orta irtifa hava savunma füzeleri kim efendim?
Hı hı.
Nereden geldi? Değil mi? Yani bu çok net.
Tahmininiz var mı hocam?
Hani Stinger'la füzeyi vuramazsınız. Yani bir füzeyi, bir uçağı vurursunuz. O da dört beş kilometre. Yani alçak irtifadan vurabilirsiniz. Anladınız mı?
Hı hı.
Evet, dolayısıyla yeni bir takım dengeler oluşmuş. Hava savunmada, tank savar savunmasında e, yeni dengeler oluşmuş durumda ve anlık istihbaratı uydulardan, işte Amerika'nın istihbarat kabiliyeti, Avrupa'nın istihbarat kabiliyeti adeta Ukrayna'nın emrine verilmiş, hizmetine sunulmuş durumda.
Hı hı.
E, Ruslar tabii ne yapamıyor? E, baş edemiyorlar yani. Şimdi ister istemez evet büyük devlet ama karşısındakiler de küçük devlet değil.
Değil.
E, teknoloji olarak yüksek ve çok ciddi bir mücadele var sahada.
Şimdi hı hı.
Peki hocam, aslında röportajımızın, yani yayının ilk başına söylemiştim savaşın, e, yani sahanın dinamiği nereye evriliyor diye. Şimdi sizi yine yazınızdan gideceğim elbette. Çünkü bugünkü yayını sizin yazınız üzerinden e, kurguladık. Şimdi çatışma sahası Rusya ve Ukrayna'dan ibaret değil dediniz biraz önce de. Peki e, tekrar aslında ilk bölüme dönmek istiyorum. Savaşın e, sahası, sahanın dinamiği nereye evrilecek? Şimdi diplomasi var, diplomatik yöntemler bir yandan sürdürülüyor. Şimdi dün dördüncü kez masada toplandı Ukrayna ve Rusya tarafı. Pek e, olumlu bir şey çıkmadı henüz şimdilik ama e, diplomasi tabii bu krizde bir noktada, bir tarafta ama e, sahanın da gerçekliği var tabii bir yandan da. Siz e, sahanın dinamiğini nereye evrileceğini öngörüyorsunuz? Yani çatışma noktası mı olacak Ukrayna önümüzdeki yıllarda istikrarsız bir bölge mi olacak sizce? Öngörünüz nedir hocam?
Yani bu küresel kırılma e, artık başlamış durumda. E, bunu söyleyebiliriz. Küresel, büyük küresel kırılmaların ayak seslerini yaşıyoruz.
Hı hı.
E, yani burada hakikaten e, daha dünyanın istikrarsız bir noktaya doğru sürüklendiğini görüyoruz. O yüzden e, burada hani Türkiye merkezi bir projeksiyon yapmak lazım. Türkiye burada artık e, bakınız çok önemli bir e, karar almış durumda. O da denge politikası, savaşa girmeme politikası.
Hı hı.
Hatırlarsanız Büyük Atatürk'ün e, İsmet İnönü'ye de vasiyetidir yani Türkiye'yi İkinci Dünya Savaşı'na sokmayın diye. Bunu Türkiye zaten şu andan itibaren benimsemiş durumda. Evet, yani Ezgi Hanım, maalesef dünya bir e, kaotik, daha kaotik ortama doğru sürükleniyor. Yani burada bakınız önce Kafkaslar'da çok, Orta Doğu'da gördük, sonra Kafkaslar hareketlendi değil mi? Azerbaycan'a saldırı yapıldı, Kazakistan'da hareketlendi, şimdi Ukrayna'da savaş var.
Hı hı.
Yani bütün fay hatları yavaş yavaş harekete geçmiş durumda. Bu taşlar yerinden oynadı mı tekrar bu taşları yerine oturtmak kolay olmuyor.
Hı.
Ve özellikle küresel sistemde e, barışı ve huzuru tesis etmekle görevli, başta Birleşmiş Milletler olmak üzere çeşitli uluslararası kuruluşların e, bu noktada yetersiz kalması, e, evet yani o küresel rahatsızlıkların bir çatışmaya doğru, daha genel, yaygın bir çatışmaya doğru evrilmesinin de sebebi oluyor.
Hı hı.
Şimdi hal böyle olunca e, maalesef yani e, artık e, bu sürecin muhtemelen Çin'e doğru, doğuya doğru kayma ihtimali yüksek. Yani burada e, Sayın Putin ne yapacak? E, ya artık kendi çıkışı olmayan bir yola girmiş durumda Rusya. Ve muhtemelen ben masaya doğru evrileceğini, politik, e, yani diplomasiye evrileceğini e, düşünüyorum.
Hı hı.
Ama ikinci bir yolda çatışmanın daha da genişletilmesi söz konusu da olabilir. Bakınız İran'a, Amerika, Amerika Erbil'deki A B D konsolosluğuna e, dün e, İran'dan on iki adet füze atıldı.
Yani şimdi bakın bu nedir? Rusya etkisidir bu. Yani çatışmaya e, A B D'yi, A B D'nin Ukrayna'da kendi karşısına çıktığını biliyor. Dikkati dağıtmak için farklı noktaları zorluyor. Gene Amerika'da buna karşı Japonya'nın, Japonya Başbakanı Kuril Adaları'nın, şu an Rusya'nın egemenliği Kuril Adaları'nın Japonya'ya ait olduğunu söylüyor.
Hı hı.
Şimdi bakar mısınız? Yani başka alanlar, bu basınç, burada tarafların birbirine karşı uyguladıkları basınç başka taraflarda e, ne yapıyor?
Önemli tespit.
Etki, etkili oluyor. Yani neticede e, bir istikrarsızlık söz konusu ama Allah'tan bölgede istikrarlı, istikrarlaştırıcı ve süreci kolaylaştırıcı, barış sürecini kolaylaştırıcı etkiye sahip bir Türkiye var. Önemli bir e, güç Türkiye. O yüzden muhtemelen e, Zelenski ile Putin görüşmesi ya Bakü'de olacak ya e, İstanbul'da olacak. Yani gördüğümüz kadarıyla.
Peki. Tabii.
E, bunu Antalya Diplomasi Forumu'nda gördük.
Evet, tam.
Türkiye'nin bu anlamda etkisi son derece önemli efendim.
Evet. Hocam tabii bugün bir gelişme de yaşandı. Avrupa Birliği'nden Ukrayna'ya önemli bir e, ziyaret yapılıyor. Polonya, Çekya, e, Çekya ve Slovakya liderleri Kiev'e gidecek. Şimdi bu e, teması siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Şimdi hani Polonya, Çekya ve Slovakya e, liderleri Kiev'e gidecek. E, ne öngörüyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz bu teması? Avrupa Birliği'nden gelen.
Yani bu şey manidar, bakın Ezgi Hanım.
Hı hı.
Ee, yani bunların e, yani Avrupa şöyle söyleyelim. Başlangıçta savaş öncesi e, Rusya ile, düzeltiyorum, Amerika ile Avrupa'nın e, Ukrayna'ya bakışı Rusya'nın bölgede, yani Ukrayna sahasında enerjisini tüketecek bir mücadele alanı şeklinde görülüyordu. Ama özellikle birkaç milyon insan birden Rusya'ya, e, şeye, Avrupa'ya girip e, Avrupa'nın sosyopolitik, ekonomik ve diğer yönlerden dengelerini sarsmaya başlayınca, başlayınca e, ne oldu? E, baktı Avrupa bir anda uyandı. Yani e, başlangıçta mücadele sahası olan Ukrayna baktılar ki aslında Avrupa için beka sahası haline dönüştü. İşte tam da bu noktada dikkat edin, e, Avrupa'nın Ukrayna'ya yardım ve desteği e, Amerika'dan daha fazla. Şimdi hal böyle olunca e, tabii ki burada e, artık e, şunu istiyorlar. Yani artık Avrupa bu savaşın devam etmesini istemiyor. Amerika'ya rağmen, bakınız altını çizerek Amerika'ya rağmen Avrupa savaşın devam etmesini istemiyor.
Hı hı.
Çünkü e, oradan e, o, o savaştan kaçanlar e, Amerika'ya değil Avrupa'ya gidiyor. Ve bunun yükünü Avrupa bir anda iliklerine kadar hissetti. O yüzden aslında tam da Rusya'nın hani yavaş yavaş tökezlemeye başladığı süreçte iyice e, nasıl diyelim, yani durağanlaşan manevranın harekat emniyeti ortaya çıkmışken askeri tabirle e şimdi e, işte bu siyasi yönden de e, bir ziyarette bulunarak aslında şunu deniyor. Yani Rus, e, e, Olası bir e, barış anlaşmasında Zelenski ile Avrupa'nın irtibatını devam ettirmek ve bu noktada Avrupa'nın politik desteğinin e, Zelenski'ye olduğunu vurgulamak için böyle bir e, ziyaret gerçekleşiyor. Bu da bize aslında bir anlamda e, barışa yakın olunduğunu, barış görüşmelerine e, ivme kazanılmış olduğunu arka planda işaretleri olarak da yorumlamamız mümkün Ezgi Hanım.
Peki hocam, biraz önce dediniz ki Putin ve Zelenski'nin müzakere masası ya Bakü'de ya da İstanbul'da kurulacak dediniz. Şimdi Antalya Diplomasi Forumu'na size katıldınız hocam. Antalya Diplomasi Forumu'nda e, Ukrayna ve Rusya Dışişleri Bakanları aynı masada toplandı. E, şimdi hem Antalya Diplomasi Forumu'nda gözlemleriniz nelerdi? Bunu almak isterim ve e, müzakere e, dediniz ya Bakü ve İstanbul'da olacak. E, Biraz daha bunu da tabii alt metnini detaylandırmak istiyorum bu söyleminizde.
Yani şöyle e, Ezgi Hanım, e, Antalya Diplomasi Forumu'ndayken Ukrayna ve Rusya Dışişleri Bakanlarının görüşmelerini şöyle yorumlamıştık. İki şey, bir insani e, konularda bir anlaşmaya doğru gidiyorlar diye söylemiştik. Ki burada Sayın Mevlüt Çavuşoğlu ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın gerçekten çok büyük insanüstü bir çabası var.
Hı hı.
Gerçekten inanılmaz bir çaba verdiler. Yani bunu orada orada biz hissettik bunu yani. Çok net. E, ikincisi e, bu, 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 e, bu forum sonrası ya da bu görüşmeler sonrası durum şu ankinden daha kötü olmaz en azından.
Hı hı.
Ve liderler seviyesinde de bir görüşmenin zemini oluştu diye ifade ettik. E, zaten Putin de hemen bir gün sonra e, Ukrayna'nın tutumunu pozitif olarak değerlendirmişti. E, bu, bu küçük ama önemli bir işaretti. Ve e, görünen o ki yani bugünkü gelişmeler de bu yönde. Yani neticede bir uzlaşıya doğru sürecin daha hızlı gitti. Demin de söyledim. Yani saha gerçekliği masayı şekillendiriyor.
Hı hı.
Sahadaki gerçeklikler de efendim e, bu anlamda Rusya'nın e, yani şöyle söyleyeyim, Ukrayna'daki süreci e, Ukrayna'nın dayanma gücü değil, Rusya'nın e, nasıl diyelim savaşı götürebilme e, gücü belirleyecek. Yani artık e, çünkü Ukrayna bir bütünleşik savunmaya geçmiş durumda. E, Rusya yıpranıyor. Rusya'nın takati e, masadan ne kadar ne alacağını belirleyecek. Dolayısıyla burada artık e, diplomasi forumundan sonra da o ilk temas gerçekleşmesi önemliydi. Hani Dışişleri Bakanları seviyesinde.
Hı hı.
E, yani bu sürecin e, barışa doğru Türkiye'nin o katalizörlüğünde e, gidebileceğini söylemiştik. Nitekim durum da onu gösteriyor. Yani ve bu dünyada çok ses getirdi. Ondan sonraki iki üç gün boyunca da e, biliyorsunuz forum devam etti.
Hı hı.
E, çok pek çok toplantılar yapıldı, pek çok görüşmeler yapıldı.
Katılım da yoğundu değil mi hocam?
Çok çok yani iki bin civarında insan vardı görebildiğimiz kadarıyla. Yani iğne atsanız yere düşmeyecek kadar çok ne enteresan, dünyada e, hep böyle uluslararası kanallarda seyrettiğimiz insanları orada bir anda görmek ve e, küçük, az da olsa kısa da olsa sohbet etmek şansını yakaladık. Gerçekten e, yani çok güzel bir organizasyondu. Türkiye için çok gurur verici bir operasyondu, baş, e, o, organizasyondu. E, başta Cumhurbaşkanı İletişim Başkanlığı olmak üzere gerçekten emeği geçen herkese e, teşekkür ediyoruz. Çünkü bizim yani o aynı zamanda orası Türkiye'nin de temsil kabiliyetini görüyorsun.
Evet.
İşte diyorsun bakın işte Türkiye görüyor musunuz? Bakın ne, ne insanlar var, ne kadar büyük salonlar, ne kadar güçlü organizasyonlar, ne kadar ses sistemleri, yani inanılmaz standlar, ayrı bir dünyaya giriyorsunuz orada.
Evet.
Yani. Hakikaten e, tabii ülkemizde gurur duyuyoruz.
Türkiye'nin hocam dış politikası, Türk dışişlerinin aslında değil mi prestijini de arttıran bir etkinlikti, bir forumdu aslında Antalya.
Vallahi hepimizin efendim. Sadece dışişleri değil, ben de kendimi ayrı hissettim orada. Bir Türk vatandaşı olarak ben de kendimi farklı hissettim. Yani orada dünya insanlarının yanında evet bir Türk vatandaşı olarak, bir Türk akademisyeni olarak yani gerçekten mutluydum. Yani orada bu kadar insanı bir araya getirebilecek gücün adı Türkiye işte.
Evet.
Ben de o, o ülkenin bir vatandaşıyım ve o gururu hepimiz yaşadık ama emeği geçenlere gerçekten e, teşekkür ediyoruz.
Evet. Ee, Türkiye artık
Dışişleri olsun, İletişim Başkanlığı olsun, oradaki organizasyonlar olsun, herkese e, teşekkürü fazlasıyla hak ettiler yani, onu söyleyeyim.
evet, küresel e, bir aktör diyebilir miyiz hocam Türkiye'ye artık?
Evet, yani burada artık Antalya tabii turizm e, özelliği olmasının yanında çok da güzel bir e, artık diplomasi başkenti, dünyanın diplomasi başkenti olduğunu ilan etmiş oldu. E, hayırlı olsun, dünyaya hayırlı olsun. Bence dünyanın başka yerlerindeki e, şehirlerden çok çok daha güzel, çok çok daha e, rahat, ferah, yani gerçekten tam bir e, turizm cenneti. Orada o e, forumda olmanın keyfini de ayrıca yaşamak çok güzel bir duygu efendim.
Peki, çok teşekkür ediyorum hocam. Altınbaş Üniversitesi öğretim üyesi ve akşam nokta com nokta tr yazarı Doktor Eray Güçlüer yayın konuğumdu.
Sağ olun.
Ukrayna ve Rusya Savaşı yirminci gününde bölgeden sürekli yeni ve sıcak haberler geliyor. Bunları konuştuk, bu gelişmeleri konuştuk. Çok teşekkür ediyorum hocam. Çok sağ olun. Yazılarınızın da devamını bekliyoruz diye not düşmek istiyorum.
Ben teşekkür ederim Ezgi Hanım. Sağ olun.
Ve kapatıyorum gündemi. Çok görüşmek üzere. Sağ olun tekrar.
Sağ olun. Sağ olun. Hoşça kalın.